Selam aleyküm. Abi herkese merhabalar. İyi bayramlar. Herkesin, bütün İslam alemin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Size bugün Ardahan Posof'tan, Posof'un ilçesindeyiz. Bayramın birinci günü dolayısıyla biz de malum bugün izin günümüz. Bugün buraya gezmeye, piknik yapmaya geldik. Buralar akşam saatlerinde bayağı bir serin oluyor. Gündüz biraz sıcak olsa da, gündüz ne kadar sıcak olsa da akşam üstü bayağı bir serinliyor yani. Böyle bir güzel bir manzara görmüş olursunuz. Evet, çok harika bir manzara. Şimdi suyun sesi çok harika geliyor. Bayağı da sular da azaldı. Eskiden ne su burada akardı. İki tane santral bu suyla çalışıyordu. Şimdi santral mantral çalışamıyor bu suyla artık. Su bitmiş. Yani kurban olayım Allah'a. Bu kuraklık böyle devam ederse çok zor. İki tane santral arkadaşlar, hidroelektrik santrali bu suyla çalışıyordu. Şu anda maalesef su yok. Bayağı bayağı azaldı yani. Şöyle yukarıya doğru gidelim bakalım. Şu karşısı arkadaşlar Posof. Biz şu an pikniğe geldik buraya. İnsanlar full dolmuş. Yarın daha da dolar buralar. Bugün kurbanın birinci günü olduğu için insanlar bugün kurban kestiği için öyle bizim gibi boş <laughs> insanlar gelmiş. Yarına burası yani yer bulamazsın. Oturmaya yer bulamazsınız burada.
Buraya yer bulmak yarın çok zor. Yarın öbür gün inanılmaz yer bulmak çok zor. Akşam serinliği de bir başka oluyor burada. Biraz sivriler var galiba, sivrisinekler. Onlar olmayaydı daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar. Berkocuğum gel. Sana bir ziyafet çekerim burada. Buradan Berko kardeşime selam olsun. Kazakistan'da kendisi şu anda. Berko gezen bir arkadaşımız. Bayağı takipçisi var arkadaşımızın. Kardeşimin. Kendisini ben çok seviyorum. Videolarını çok beğeniyorum. Selam olsun ona. Geçen demişti abi geleceğim yanına. İnşallah gelir. Bizim kanyonumuz yok ama Berko kardeşim şeyimiz var bak. Böyle bir posof çayımız var. Gelirsin. Beraber burada video çekeriz seninle kardeşim. Burada bizi izleyen bütün dost ve arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Evet, gün batımı arkadaşlar. Kaçırdık. Keşke de çekeydim ya.
Evet kardeşlerim. Burası da böyle bir yer. Mustafa, ne ediyorsun oğlum? Mustafa gel. Gel babacığım gel. Evet kardeşlerim. Gün batımı da bir başka oluyor. Kardeşim sen biraz bekle. Bir iki dakikalık seni arayacağım. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kurban bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Selam aleyküm. Abi herkese merhabalar. İyi bayramlar. Herkesin, bütün İslam alemin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Size bugün Ardahan Posof'tan, Posof'un ilçesindeyiz. Bayramın birinci günü dolayısıyla biz de malum bugün izin günümüz. Bugün buraya gezmeye, piknik yapmaya geldik. Buralar akşam saatlerinde bayağı bir serin oluyor. Gündüz biraz sıcak olsa da, gündüz ne kadar sıcak olsa da akşam üstü bayağı bir serinliyor yani. Böyle bir güzel bir manzara görmüş olursunuz. Evet, çok harika bir manzara. Şimdi suyun sesi çok harika geliyor. Bayağı da sular da azaldı. Eskiden ne su burada akardı. İki tane santral bu suyla çalışıyordu. Şimdi santral mantral çalışamıyor bu suyla artık. Su bitmiş. Yani kurban olayım Allah'a. Bu kuraklık böyle devam ederse çok zor. İki tane santral arkadaşlar, hidroelektrik santrali bu suyla çalışıyordu. Şu anda maalesef su yok. Bayağı bayağı azaldı yani. Şöyle yukarıya doğru gidelim bakalım. Şu karşısı arkadaşlar Posof. Biz şu an pikniğe geldik buraya.
İnsanlar full dolmuş. Yarın daha da dolar buralar. Bugün kurbanın birinci günü olduğu için insanlar bugün kurban kestiği için öyle bizim gibi boş <laughs> insanlar gelmiş. Yarına burası yani yer bulamazsın. Oturmaya yer bulamazsınız burada. Buraya yer bulmak yarın çok zor. Yarın öbür gün inanılmaz yer bulmak çok zor. Akşam serinliği de bir başka oluyor burada. Biraz sivriler var galiba, sivrisinekler. Onlar olmayaydı daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar. Berkocuğum gel. Sana bir ziyafet çekerim burada. Buradan Berko kardeşime selam olsun. Kazakistan'da kendisi şu anda. Berko gezen bir arkadaşımız. Bayağı takipçisi var arkadaşımızın. Kardeşimin. Kendisini ben çok seviyorum. Videolarını çok beğeniyorum. Selam olsun ona. Geçen demişti abi geleceğim yanına. İnşallah gelir. Bizim kanyonumuz yok ama Berko kardeşim şeyimiz var bak. Böyle bir posof çayımız var. Gelirsin. Beraber burada video çekeriz seninle kardeşim. Burada bizi izleyen bütün dost ve arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Evet, gün batımı arkadaşlar. Kaçırdık. Keşke de çekeydim ya.
Evet kardeşlerim. Burası da böyle bir yer. Mustafa ne ediyorsun oğlum? Mustafa gel. Gel babacığım gel. Evet kardeşlerim. Gün batımı da bir başka oluyor. Kardeşim sen biraz bekle. Bir iki dakikalık seni arayacağım. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kurban bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet.